Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Dik üçgen öğretici sorular 1 ile beraberiz. İlk sorumuza bakarsak, ABCD dörtgen, AD dik CD, AB dik BC gösterilmiş. AB 5 birim, CD 8 birim, AD 6 birim gösterilmiş. Olduğuna göre BCX kaç birimdir? Dikliklerden yararlanabilmek için hemen A ile C'yi birleştirdim. Burada bir özel üçgenimiz oluştu. 6, 8, 10 üçgeni. Şimdi diğer dik üçgende bilinmeyen kenarı bulmak için Pisagor yaparsak x kare artı 5'in karesi eşittir 10'un karesi dedim. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesidir. X kare artı 25 eşittir 10'un karesi 100. Artı 25 eksi 25 geçti. X kare eşittir 75. Her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir 75 de 25 çarpı 3 olduğu için 25 dışarı çıktı. 5 kök 3. Diğer sorumuza bakarsak ABC dik üçgen, BA dik AC verilmiş. AC BD eşittir 6 birimdenmiş. AC de 6 birimmiş. BC kök 68 birim olduğuna göre AD eşittir x kaç birimdir? Öncelikle AB kenarına y deyip büyük üçgende Pisagor yaparsam y kare artı 6'nın karesi eşittir kök 68'in karesi. Y kare artı 36 eşittir 68. Artı 36 diğer tarafa eksi 36 geçtiği için 32. O zaman y her iki tarafın karekökünü alırsak y eşittir kök 32'ymiş. Şimdi küçük üçgende Pisagor yaparsam x kare artı y kare eşittir 6'nın karesi. X kare artı y kareyi zaten 32 bulmuştuk. 6'nın karesi de 36. Buradan x kare eşittir artı 32 eksi 32 geçti 4. Neyin karesi 4'tür? 2'nin. Sıradaki sorumuza bakarsak ABC dik üçgen, AB dik BC, BD eşittir CD, AC 5 birim, AD kök 13 birim gösterilmiş. Olduğuna göre ABX kaç birimdir? Eşit kenarlara y, y deyip önce büyük üçgende bir Pisagor yaparsam x kare artı 2y'nin karesi eşittir 5'in karesi. Buradan x kare artı 4y kare eşittir 5'in karesinden 25.
Şimdi küçük üçgende Pisagor yaparsam x kare artı y'nin karesi eşittir kök 13'ün karesi. Buradan da x kare artı y kare eşittir 13 gelir. Taraf tarafa çıkardığımızda x kareler birbirini götürdü. 3y kare eşittir 25'ten 13'ü çıkarttım 12. Her iki tarafı 3'e bölersem y kare 4 geldi. X'i bulabilmek için ikinci denklemde y kare yerine 4 yazıyorum. X kare artı 4 eşittir 13. Artı 4 eksi 4 geçerse x kare eşittir 9. Neyin karesi 9'dur? 3'ün x'imiz 3'tür. Sıradaki sorumuza bakarsak ABC ve ACD dik üçgen, AB dik BC, AC dik CD, BC eşittir CD, AB 4 birim, AD 2 kök 14 birim olduğuna göre ACX kaç birimdir diye sormuş. Hemen yine eşit kenarlara A, A dedim. Önce soldaki üçgende Pisagor yazarsam A kare artı 4'ün karesi eşittir x'in karesi. Yani buradan A kare artı 16 eşittir x kare geldi. Üstteki üçgende Pisagor yazarsam A kare artı x'in karesi 2 kök 14'ün karesi dedim. Burayı da düzenlersek a kare artı x kare eşittir 2 kök 14'ün karesini alırsak 56 geldi. A kareleri yok edebilmek için taraf tarafa çıkardım. A kareler gitti. 16 eksi x kare eşittir x kare eksi 56 oldu. Eksi x kare artı x kare geçti 2x kare. Eksi 56 artı 56 geçti 72. Her iki tarafı 2'ye bölersek x kare eşittir 36. Neyin karesi 36'dır? 6'nın dedik. Sıradaki sorumuza bakarsak ABC dik üçgen, BA dik AC, AC eşittir CD, AB eşittir kök 11, BD eşittir 1 olduğuna göre AC kaç birimdir diye sorulmuş. Yine eşit kenarlara x, x dersem zaten bana da AC'yi yani x'i soruyor bu durumda. Şimdi büyük üçgende Pisagor yaparsam dik kenarların kareleri toplamı kök 11'in karesi artı x'in karesi hipotenüsün karesiydi. X artı 1'in karesi. Buradan 11 artı x kare eşittir. X artı 1'in karesini parantez karesini açarsak birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı ikincinin karesi. Her iki taraftaki x kareler birbirini götürdü. Artı 1 diğer tarafa eksi 1 geçti. 10 eşittir 2x. Her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir 5 geldi.
Sıradaki sorumuza bakarsak ABC dik üçgen, BA dik AC, BD eşittir CD, AB eşittir 5 birim, AD eşittir 4 birim gösterilmiş olduğuna göre AC x kaç birimdir demiş. Dik üçgende hipotenüse ait bir kenar ortay çizildiğinde hemen muhteşem üçlü oluşuyordu. Bu parçada parçalara eşitti. O zaman AD'miz 4 ise BD'miz de 4, DC'miz de 4 dedim. Şimdi artık büyük üçgene bakarsam, Pisagor yaparsam dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesi dedik. X kare artı 25 eşittir 8'in karesinden 64 artı 25 diğer tarafa eksi 25 geçerse 39. Her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir kök 39'dur. Sıradaki sorumuza bakarsak ABC dik üçgen, BA dik AC, AD dik BC, AB 9 birim, AC 12 birim gösterilmiş olduğuna göre ADX kaç birimdir demiş. Öncelikle büyük üçgene bakarsak 9 3'ün 3 katı, 12 4'ün 3 katı, o zaman 3 4 5 üçgeninden BC'miz 5'in 3 katından 15 dedik. Bu arada dikten dik indiği için 3. öklit bağıntımızı kullanırsak neydi? Dik kenarların çarpımı hipotenüsle yüksekliğin çarpımına eşitti. Buradan her iki tarafı 3 ile sadeleştirirsek 5'e 3, 36 eşittir 5x. Her iki tarafı 5'e bölersek x eşittir 36 bölü 5. Gerekiyorsa o da nedir? 7,2'dir. Sıradaki sorumuza bakarsak ABC dik üçgen, BA dik AC, ABC 75 derece, BC 16 birim gösterilmiş. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğu verilmiş. Buna göre ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Öncelikle üçgenin iç açıları toplamı 180 olacağından 90, 75, 15 üçgenidir dedim. 15, 75, 90 üçgeninin en önemli özelliği hipotenüse ait yükseklik h ise hipotenüs 4 katı 4h oluyordu. 4h 16 ise demek ki h'ımız 4'müş. Bana üçgenin alanını sormuştu. Alan eşittir. Ne demiştik formülde? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımız 16 birim. Yüksekliğimiz 4 birim bölü 2 dedim. 4 ile 2'yi sadeleştirdim. 2, 2 kere 16'dan 32 arkadaşlar.